İstanbul Silivri'de jandarma ekibi, bir araç hırsızını yakaladı ve ekipler arama yaparken, hırsız jandarma devriye aracını çalarak kayıplara karıştı. İddiaya göre bir kişi, kuzeni olan bir kişinin aracının çalınıp Silivri'de bulunan bir at çiftliğine götürüldüğü ihbarında bulundu. İhbar üzerine Silivri İlçe Jandarma Komutanlığı Büyükkılıçlı Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler adrese gitti. Jandarma ekipleri şüpheliyi yakalayarak jandarma aracına bindirdi. Ekipler, bölgede delil ve arama çalışması yaparken şüpheli, jandarma aracını da çalıp hızla çiftlikten çıkarak Kuzey Marmara Otoyolu İstanbul istikametine gitti. Otoyol üzerinde seyir halinde ilerleyen zanlı, Odayeri gişelerinde bulunan bir bariyere de çarparak kaza yaptı. Ardından, kaza yaptığı jandarma aracıyla kaçmaya devam etti. Şüpheli, Şişli ilçesi Okmeydanı'nda aracı terk edip kayıplara karıştı.